Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir canlı yayında birlikteyiz inşallah. Yine çok güzel bir dua, çok önemli bir dua. Peygamber Efendimizin mübarek torunlarından İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın dilinden ve gönlünden dökülen muhteşem bir dua. Evet, sayımız biraz daha çoğalsın inşallah, hemen duamıza geçeceğiz. Videoyu beğenirseniz hemen YouTube'da öne çıkar ve daha fazla arkadaşımız katılır inşallah. Evet, şu an yüz yedi kişi olduk. Like sayısını da bir yüz yapalım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Bütün selamünaleykümlere aleykümselam diyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler. Evet, şimdi dua vakti. Allah'ım, ey hacetlerin isteneceği son merci, ey katında isteklerin elde edilebileceği kimse, ey nimetlerini parayla satmayan, ey bağışlarını başa kakarak bulandırmayan, ey kendisiyle gani olunan, onsuz gani olunmayan, ey kendisine rağbet edilen, kendisinden yüz çevrilemeyen, ey hazineleri dilenmelerle tükenmeyen, ey hikmeti vesilelere tevessül etmekle değişmeyen, ey muhtaçların kendisine olan ihtiyaçları bitmeyen ve ey dua edenlerin duası kendisini zahmete düşürmeyen yüce Allah'ım! Yarattıklarına muhtaç olmamakla övünmüşsün ve de öylesin. Onlara hiçbir ihtiyacın yoktur. Onları da muhtaçlıkla nitelemişsin ve öyleyiz. Her yönümüzle sana muhtacız. Kim ihtiyaç gediklerini senin katından kapamak ister ve seninle fakirliğini gidermeye azmederse, hiç kuşkusuz hacetini bulabileceği yerde aramış, dileğine kavuşabileceği yöne yönelmiştir. Kim de hacetini yaratıklarından herhangi birine götürür veya seni değil de onu hacetinin giderilmesi noktasında sebep kabul ederse, hiç şüphesiz kendini yoksunluğa maruz bırakmış, senin lütuf ve ihsanını kaybetmeyi hak etmiştir.
Allah'ım, benim kendi çabamla ulaşamayacağım, kendi planlarımla elde edemeyeceğim bir hacetim var ki, nefsimin aldatmasıyla onu, hacetlerini sana getiren, dileklerinde sana muhtaç olan kendim gibi birine götürdüm. Bu da hatakarların hatalarından bir hata, günahkarların sürçmelerinden bir sürçmedir. Sonra senin hatırlatmanla gafletimden uyandım, verdiğin başarıyla hatamın farkına vardım. Yardımınla sürçmemden geri döndüm ve Rabbim her türlü eksiklik sıfatından münezzehtir. Muhtaç biri kendisi gibi muhtaç birinden nasıl bir şey dilenebilir? Yoksul biri kendisi gibi yoksul birine nasıl rağbet edebilir dedim. Onun için rağbetle sana geldim. Güvenle ümidimi sana getirdim. Ve bildim ki senden dilediğim şeyler ne kadar çok olsa da zenginliğinin yanında az kalır. Senden istediğim şey ne kadar büyük olsa da geniş rahmetinin yanında küçücük kalır. Keremin kimsenin dilenmesinden dolayı daralmaz, bağışlarla tanıdığımız elin her elin üstündedir Allah'ım. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve aline salat et ve bana hak kazanma esasına dayanan adaletinle değil, lütuf ve ihsana dayalı kereminle muamele et. Çünkü ben eli boş geri çevrilmeyi hak ettiği halde sana rağbet edip de kendisine bağışta bulunduğun ilk kişi değilim. Mahrum bırakılması gerektiği halde senden rahmetini dilenip de kendisine lütufta bulunduğun ilk kimse de değilim. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve duama icabet et. Çağrıma yakın ol. Sızlanmama acı, sesimi işit. Sana olan ümidimi kesme. Beni sana bağlayan sebebi yani dua bağını koparma benden. Bu ve diğer hacetlerimde beni kendinden başkasına yöneltme ve bana zoru kolaylaştırarak bütün işlerde hakkımdaki takdirini güzelleştirerek oturduğum yerden kalkmadan önce isteğimi başarıyla sonuçlandırarak hacetimi gider. Dileğime kavuştur beni. Böylece beni velayetin ve koruman altına al. Muhammed Aleyhisselam ve aline ardı arkası kesilmeyen, süresinin bitimi olmayan, günden güne artan, kalıcı bir salatla salat eyle. Ve bunu dileğimi elde etmem için bir yardımcı sebep kıl.
Hacetlerimden bazıları da Rabbim şu ve şudur. Bütün rızık kapılarımızı yalnız sen açarsın ya Rabbi. Bizleri senden başkasına düçar etme, senden başkasına muhtaç etme Allah'ım. Ey Rabbim, fazlın yalnızlığımı gidermiş, ihsanın bana kılavuzluk etmiştir. O halde kutsal zatın ve Muhammed Aleyhisselam ile ehli beytinin hürmetine beni istediğini elde edememiş, ümitleri boşa çıkmış bir halde dergahından boş çevirme ya Rabbi. Ey zulümden şikayetçi olanların halinden haberdar olan Allah'ım! Ey onların başlarına gelenlerden haberdar olabilmek için tanıkların tanıklıklarına ihtiyacı olmayan Allah'ım! Ey yardımı mazlumlara yakın olan ve ey desteği zalimlerden uzak olan yüce Allah'ım! Verdiğin nimetlerin şımarıklığıyla ve yaptıklarından dolayı kendisini hemencecik cezalandırmamana aldanarak bana yaptığı haksızlığı, hakareti gördün, bildin. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve kuvvetinle bana zulmedeni ve düşmanımı bana zulmekte, zulmetmekten alıkoy. Kudretinle onun bana karşı düşmanlığının keskinliğini kır. Benimle uğraşmaya zaman bulmayacak şekilde onu bertaraf et ve onu meşgul et. Ve onu düşmanlarına karşı aciz, güçsüz kıl Allah'ım. Amin. Evet arkadaşlar, yeniden hepiniz hoş geldiniz. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın bu muhteşem duasına görüyorum ki hepiniz amin diyorsunuz. Bütün selamünaleykümlere de tekrardan aleykümselam diyelim. Allah-u Teala'nın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun arkadaşlar. Yine çok güzel bir duaydı. Bu arada yayını beğenirseniz inşallah daha fazla arkadaşımıza ulaşır bu dualar, bu yayınlar ve sizlerin sayesinde de e, dualarımız daha güçlü olur. Bu dualara ne kadar çok kişi katılırsa arkadaşlar o kadar e, duaların kabulü artar. Bir duaya ne kadar amin gelirse inşallah o duanın kabul olma sırrı açılır. Bu konuda sizlerden e, rica ve destek bekliyorum arkadaşlar. İnşallah bu yayınları, özellikle bu duaları ve e, İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın e, bu dualarını bütün arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. Herkese gönderin ki inşallah ettiğimiz tüm dualar kısa zamanda makbul olsun.
İnşallah sizler de bu duayı dinlerken e, içinize bir ferahlık, bir huzur inmiştir arkadaşlar. Ben eminim ki birçok arkadaşımız bu duayı dinlerken tam da benim aradığım dua bu işte diyen birçok arkadaşım olmuştur. Çünkü ben de okurken tam da bizim duygularımıza tercüme olan bir dua diyorum. Gerçekten her kelimesi özenle seçilmiş, her cümlesi çok çok itinayla ortaya konmuş bir dua. Rabbim İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'tan sonsuz kere razı olsun arkadaşlar. Tabi tüm Ehl-i Beyt'ten, dedeleri Hazreti Hüseyin Efendimiz'den de sonsuz kere razı olsun. Ve tabii ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed Mustafa'dan da Rabbim sonsuz kere razı olsun. Tüm salatlar ona olsun inşallah. Siz de Peygamber Efendimiz'e bir salavat gönderirseniz arkadaşlar çok iyi olur. İnşallah e, Peygamber Efendimiz'e kim salavat gönderirse anında ona ulaştırılır melekler tarafından ve size çok ciddi manada bir rahmet gelir, sekinet gelir. Bunu yatmadan önce özellikle Peygamber Efendimiz'e yüz adet salavat çekmeyi ihmal etmeyin hayatınız boyunca. İnşallah bunun neticesi olarak çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Yani yatmadan önce Peygamber Efendimiz'e yüz salavat okursanız kalpten hissederek inşallah bunun çok çok faydalarını göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü Peygamber Efendimiz'e e, gece yatmadan önce salavat getirmek, onu unutmamak ve onu hatırlamak e, biz Müslümanlar için çok önemli bir eylem. İnşallah tüm dostlarımız, tüm kardeşlerimiz aynı şekilde Peygamber Efendimiz'i ihmal etmezler, onu unutmazlar. Rabbim ondan sonsuz kere razı olsun ki onun getirmiş olduğu İslam günümüze kadar çok şükür ulaştı. Büyükler sebebiyle, büyükler aracılığıyla Rabbim İslam'ı günümüze kadar ulaştıran tüm büyüklerimize de sonsuz kere rahmet eylesin arkadaşlar. Bu yayını izleyen bütün arkadaşlarımızın her ne ihtiyacı, her ne haceti varsa inşallah kısa zamanda Rabbim önüne koyuversin, karşısına çıkarsın inşallah. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bu arada biliyorsunuz üç Ağustos'ta Instagram hesabımız çalınmıştı. Uğraştık fakat geri alamadık arkadaşlar. Ben sonrasında yeni bir Instagram açtım hemen. Kullanıcı adım da Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Instagram olan herkesi beklerim. Orada da çok güzel paylaşımlar yapıyorum. Instagram olan arkadaşlarımız varsa aranızda hepinizi beklerim inşallah. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam yine çok çok özel bir dua ile birlikte olacağız. Ee, kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi de unutmayın ki bu yayınlar biliyorsunuz sizin sayenizde öne çıkacak YouTube'da ve daha fazla arkadaşımız inşallah dualara katılmış olacak. Rabbim hepinizden razı olsun. Instagram tezcan özkaya, Özkaya'nın sonunda iki A var. Onu belirteyim özellikle. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.